Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta yeni hesabımı tanıtacağım ve bu hesapta birkaç maç yapacağım. Evet, bir arkadaşımdan aldım bu hesabı. Kendisi de sağ olsun bana verdi. 3 tane 1000 kupa olan hesabımı verdim. Bu hesabı da üzerine aldım. 20.746 kupa aldığımda 19.000 mi neydi? Bu pazartesi aldım, biraz kasayım dedim. Şöyle hemen <clears throat> eğer arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız Son of Anatolia böyle yazarsanız arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Birlikte kasabiliriz. Evet, hemen videomuza geçecek olursak şöyle 70 karakteri var. 20.746 kupa. Şöyle nasıl desem hemen dükkana gireyim. Kostümler, katalog. 26 ender kostüm, 26 süper ender kostüm, 10 tane destansı, bir tane gizemli oda Squad Buster Shelly. Hiç efsanevi kostüm yok, sıkıntı yok. Bir tane de hiper şarj kostümü var. Evet, hemen şöyle Stu'yla bir maç yaparak başlayalım. Yanlış girdim ya. Sıcak bölgeye girdim yanlışlıkla. Yine de sıkıntı yok. Evet. Böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şöyle. Onun kurşunu mu döndü, bana mı öyle geldi ya? Hadi beyler ya, az oynayın da yenelim şunları. 6400 canımız var. Şöyle. Az canımız da olsun. Evet, ortayı tekrar ele geçirdik. Tam ortalarına dalınca sıkıntı oldu da neyse, bizim Brock orayı halledecek büyük ihtimalle. Biz de ona yardıma gideriz şimdi zaten. Güzel oynuyoruz da yine de. %74 oldu karşı takım. Hemen hiperi doldursak.
Abi tam dibine gitmişim ya. Nasıl öldürüyor ki? 5000 canım mı ne vardı ya? Neyse bu maç bizde. Kesin bizde abi. Hemen şöyle hop. Evet, ilk maçımızı aldık. Evet, 6'ya 4 oynamışım. İyi yani, kötü değil. Evet, şöyle başka hangi karakterle oynayalım? Pam var, Bull var, El Primo, Shelly var. Oynanır mı? Ya da boş ver ya. Piper oynayabiliriz. Piper basit gölleri haritasında çift hesaplaşma güzel olur. Bir de karşıdaki adamı uzaklaştıran aksesuarı aldık mı? Şöyle bakalım. Bir tane daha Piper var da alırız onu ya. Sıkıntı yok. Tamam, o sende. Kaç lan kaç anca. Adam nereye kayboldu? Güzel aldık. Lan. Gözüm bir an oraya takıldı. Az kalmıştı ölüyorduk. Sen ol onları. Şöyle hemen. Ya. Helalsin. Güzel. Abi ya neyse sıkıntı yok da öleceğim abi ya. Kaçalım şöyle. Shelly bizi alır affetmez ya. Hadi ya. Azıcık belirtin kendinizi de vuralım ya. Helal. O çok güzel de adam direkt öldü. Neyse güzel maçtı. Bunu da aldık. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Colt var. Kara Melek Colt. Bilmiyorum oynanır mı? Samurai Ruffs var. <clears throat> Bir tur Colt'la oynayalım ya. Arkadaşlar en başta gösterdim Supercell ID'yi. Eğer oynamak istiyorsanız benimle, kupa kasmak istiyorsanız bu hesaba istek atın. Önceki hesabı artık ben kullanmıyorum. Bende değil. Bu hesapta verdiğim arkadaşım da değil. O yüzden ona istek atarsanız, oynarsanız yani ben değilim o. Öyle siz bilin.
Bir de arkadaşlar bu videoyu yani nasıl desem önemli yerlere atlamadan izlerseniz anlarsınız. Çünkü önemli yerlere atladıktan sonra derseniz işte abi biz seninle oynayacaktık. Onun aniden canı art. <coughs> Bizimki de öldü gitti. Hadi ya, nereden çıkarsın sen? Spike alınır da. Zor. Oha, 12 güç ne lan, ne ara topladın oğlum sen onu? Aldık, güzel. 12 güç gitti. Hadi. Ezan okunuyor. Güzel ultiydi. Hemen bu maçımızı da aldık. Hiç yenilmeden gidiyoruz. Nazar değmesin diyelim. Miko. Bir tur Miko ile oynayalım. Evet. Bir de arkadaşlar uzun süre video atmıyordum. Yani bir hafta oldu video atmayalı. Bunun sebebi de bu yeni hesabı alıp işte kasma etme şu, o yüzden gelmedi video. Devam edecek böyle 3-4 günde bir video atmaya devam ederim. Şöyle hemen şuradan gidelim. Çok güzel. Gelme lan. Şimdi ne oldu orada ya? Orada kapışsın onlar da biz de yaşayalım azıcık. Hadi.
Abi çok mallık yaptım. Az önce çok mallık yaptım. Niye öyle bir şey yaptım? Aksesuarı basıp atlayacaktım. Bizimki de ölecek büyük ihtimal. Ya kanka keşke kaçsaydım biliyor musun? Neyse sıkıntı yok. Benim hatam. Hatamızı kabul edeceğiz. Hemen şöyle bir turkit oynayalım. Evet haydi bakalım. 2002 mi vuruyoruz? Ne yaptın lan sen? Olamaz. Abi son anda aldık he. Şöyle ortaya doğru gidebilir miyiz ki? Hayır ya. Ya o ulti nasıl ona denk gelmedi ki? Onun üzerine atlamadığımız iyi oldu. Baksanıza abi direkt öldürürdü zaten bizi. Kaçtık. Evet haydi bakalım. Burada kimse yoksa. Abi tek atar bu bize. Dynamike bir tane şu şey isabet ettiremedin. Aralarına gitsem ölür müyüm? Ölürüm evet. Hayır hayır hop. Yaptık. Güzel kaçtık da mallık yaptı o da. Bir tık mallık yaptı sanki. Bekleyeceğim alsın. Mal alamadı. Güzel maçtı. Bunu da aldık.
Evet. Son bir tur search'le yapalım. Kapatalım videoyu. Bir de arkadaşlar yorumlarda bir link koymaya çalışacağım. Eğer olursa 100 tane pizza dilimini ücretsiz alabileceksiniz. Koyamazsam da sıkıntı etmeyin. Search şu an var ya, o kadar yavaş ki. Azıcık level kasmamız lazım şunu biraz. Abi çok yavaşmış. Çok yavaş olduğunu biliyordum da işte. Bunu bir iki level yapabilseydim hemen. Helalsiniz. Aldım lan. Bekleyelim de arkadaşımız gelsin. Kanka sen al bunları. Lan. Ya. Ortada kimse var mı? Aldık. Bir tane ulti kullanamadık maç başından beri ya. Abi arkada ses açmayın ya. Abi. Üf. İki kupa daha aldık. Bir son Dynamike'le oynayalım. Bu benim eski hesabım. Eğer bununla oynayacaksanız düşürmüş. Eğer bununla oynayacaksanız bu ben değilim. Bu arkadaşım. Son bir tur Dynamike'le oynayalım. Videoyu kapatalım. YouTube mu?
Dynamike sanki biraz fazla uçtu ama. Bir tık. Bir tık ya. Kolaydın. Sen bekle lan. Alabilirsem var ya içinden geçeceğim seni. Alamadım. Adam aniden ultiyi doldurunca hiçbir şey yapamadım. Dynamike'le oynayamadık. Bir de savaş topu oynayalım. Şu antivirüs 8 bit kostümünü ben de almak istiyorum. Çok güzel bir kostüm ya. Antivirüs müydü, virüs müydü, neydi artık? Nasıl kimse takılmadı o kurşunuma, kurşun diyorum bombaya. Hadi. Ultiyi oto bastım. Böyle oldu. Helalsin diyeceğim. Hadi. Ah be. Neyse. Şimdi olacak. Bakalım. Biriniz niye takılmıyorsunuz artık şu kurşuna ya? Hadi lan. Son bir hakkım kaldı. Onu da boş yere atmayayım. Çok iyi oynadılar. Yapacak bir şey yok. Dynamike'le çalışmamız lazım. Neyse hemen. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Kendinize dikkat edin. Sıradaki videolarımı bekleyin. Görüşürüz.